Tabii e, kapatılacak dükkanda da bazı dosyalar öyle zaman zaman raftan indiriliyor. Şöyle bir bakılıyor. Saçma sapan tekrar kenara konuyor filan. Hablemitoğlu suikastında ara karar verildi. E, kamera kayıtlarına ulaşmak akıllarına yeni geliyormuş. Bu arada çok da acayip şeyler oldu. Yani ya mahkemeden e, güvence istiyor Nuri Gökhan Bozkır avukatı aracılığıyla. Yani verin diyor tutuklanmayacağı teminatını, e, gelsin ifadesini versin diyor. Ya bu e, bu nasıl bir şey? Yani tüm bu olanlar e, nasıl bir e, durum Figen?
E, niye kaçtı? Tutuklu değildi zaten, değil mi? Tahliye edilmişti. Tutuklanmama teminatı. Yani hadi tabii ki ne bileyim avukat, avukat olarak görevini yapar, öyle şeyler istiyorsa müvekkili söyler. Ee, avukatların az evvel ilk bölümde de açıklaması kısmında da avukatlar o açıklamayı yapar. Yani bu avukata bir şey demek mümkün değil ama hadi Nuri Gökhan Bozkır'ın kaçma sebebi neydi? Neden gitti? O ayrı. Ee, senin söylediğin gibi yıllar sonra iki bin ikide öldürüldü Hablemitoğlu ya. El insaf. İnsaf. Hakikaten insaf. Yani bu, e, bu kadar adaletsizlik, bu kadar bir aileyi sürekli, e, büyük bir acıya düçar bırakmak, bu olacak iş değil, bir türlü çözülmüyor. Ben bu ilk yazı, e, dava açıldığında da yazmıştım biliyorsun. iki bin iki yılında ne gariptir Fethullah Gülen, işte ismi geçen diğer sanıklar Levent Göktaş filan filan bir sürü isim var ya orada, Tarık, e, Umut Mumcuoğlu falan, hepsi, e, bu cinayeti işlemiş gibi bu dava açıldı.
Mumcuoğlu, Fikret Emek, yani bunlar.
Fikret Emek. E, tutuklu sanık kalmadı. Değil mi? E, böyle ağır bir suç var. Hiçbir sanık tutuklu değil. Hatta bugün bir tanesini adli kontrol tedbirinin kaldırıldığını da öğrendik. Ama gazetede yazı yazan tan-, tan-, insanlar, e, içeri gidiyorlar ya. Yani düşünebiliyor musun? Yurt dışı çıkış yasakları falan kaldırılmıyor. Enteresan. Bu davada, e,
Birisi de e, Türkiye'ye alınmıyor.
<chuckles> Aynen. Bu davada da böyle herkes elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Şimdi bir şey denendi orada. O denenen şey, ben onu söylediğim zaman birileri çok kızıyor. Milat geriye çekiliyor demiştim. Aman zıpladı birileri. Ee, Milat hakikaten, yani Fethullah Gülen iki bin ikide bu sanık, bu, bu ka-, suçu işleyenlerle beraber yaptılarsa, yapmışlarsa da ben, ben yani gerçek neyse o çıksın. Ben kimseyi burada savunuyor değilim ama bu saçmalığı konuşmak zorundayız. iki bin altıda siz Fethullah Gülen'i beraat ettiriyorsunuz. Öyle mi? Ee, Levent Göktaş bir arkadaşları bir davalar görüyor, o da beraat ediyor. Ama hoppa geriye dön, iki bin ikide bu ikisinin birden sanık olduğu yeni bir iddianame, üçünün beşinin birden al, onu da böyle, e, bir garip şekilde zamana yay, e, ne olduğu ne bittiği anlaşılmaz. Bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti, e, bir cinayeti Çözmek istemiyor olarak anlaşılabilir mi bu? Anlaşılabilir. Çözmek istense çözülmez miydi? Bulunamaz mıydı? E böyle zamana yayalım. E şimdi aynı şey Ogün Samast için de ben hala anlamıyorum.
Evet.
Hala anlamıyorum. Yani on beş yıl zaman aşımı süresi dolduğu halde şimdi Ogün Samast'ta o terör örgütü üyesiyle irtibatlandırıldı. E, ve gene böyle bir, bir deneme, yani Hablemitoğlu dosyasında yaşanan şey, o anlayış, o irade neyse Hrant Dink dosyasında da e, ortaya çıktı Erk. O zaman da yazmıştım zaten neler oluyor <laughs> anlamıyorum diye. Gerçekten ben bu olan biteni anlamıyorum. Yani kim muktedirse, e, kimi hangi dönemdeysen o döneme göre bu davaları şekillendirmek isteyen bir irade var. Çok kötü, çok çirkin. Tahir Elçi'nin dosyası da geçen hafta onu andık. Onda da aynı durum var maalesef. Ee, ne diyeyim? Şey...
Yani, e, gerçek anlamda bir saçmalık e, görünüyor burada. Amerika Büyükelçiliğine Portakal Çiçeği Sokağı'ndaki lojmanda güvenlik kamerası olup olmadığını sorulmasına ve varsa suikast öncesi, suikast günü ve sonrasına ait görüntülerin istenmesine, eski Sağlık Bakanı Halil Şıvgın'ın da e, sağlık durumunun uygun olmadığı takdirde ambulansla mahkemede hazır edilmesine. Ya hakikaten, hakikaten el insaf ya.
Vay be.
Yani hakikaten e, Hablemitoğlu'nun yakınlarına, e, bilhassa eşine, e, yani gerçekten e, sabır dilemekten başka bir şey gelmiyor elden.
Evet.
Çok çok tuhaf, gerçekten çok tuhaf.
Yani ben hakikaten Şengül Hablemitoğlu'nun bu
Evet, Şengül Hanım'a, Şengül Hanım'a gerçekten sabır dilemekten başka bir şey gelmiyor insanın elinden.
kutluyorum. Yani gerçekten hani kutlanacak mesele mi diyeceksin ama sonuna kadar dirayetli bir şekilde hiç lafını sözünü esirgemeden Şengül Hablemitoğlu orada öyle vicdan ve bu ülke için utanç abidesi olarak duruyor. Utanmamız lazım. Şengül Hablemitoğlu'nu görüp utanmamız lazım sürekli ama e, aynı şey Rakel Dink için de Erk. Rakel Dink, Rakel Dink de hiç eksik kalır durumda değil.
Aynen öyle.
Yani Rakel Hanım da bunu bize utanmamız <laughs> gerek, utancımızı yüzümüze vuran başka bir abide de o.
Yani e, hani yeteneksizlik olur. Derin devleti Türkiye'de hep tartıştık. Ama bu artık e, biraz alay etmek meselesine geliyor. E, buralar çok can sıkıcı, e, çok e, karmaşık, çok e, üzerinde durulması gereken alanlar.